Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte her kızın satın almak isteyeceği güzellik aletlerine bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Bu ne böyle? Aa, saça yapılan bir dövme görüyoruz şu an. Yalnız hayatımda ilk kez dövmenin saça yapıldığını görüyorum ya şu an. Bayağı güzel oldu. Benim saçıma böyle bir dövme yapılmaz ama düz saçlı olanlar bence bu dövmeden yaptırabilir. Sadece saçlarını ayırırken ve yıkarken o dövme kalıntıları saçlarında kalabilir. Onun dışında çok güzel görünüyor. Yalnız hayatımda gördüğüm en büyük ruj ya. Böyle bir şeye net ihtiyacım var. Ben bu rujla duvar bile boyarım. Şuna bakın. Fondötenin kocamanı, parfümün kocamanı bayağı güzel. Kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacım var. Bu kocaman makyaj malzemelerinden aldıktan sonra hayatının sonuna kadar makyaj yapabilirsin. Ve yenisini almadan. Belki rujun devini istemezdim ama parfümün devi olanını kesinlikle isterdim. Sık sık bitmez. Oh. Bu parfüm bende olsaydı net bu parfümle yıkanırdım. Bu neymiş? Turuncu göz kalemi. Aa, turuncu eyeliner. Aa, bir şey değil mi? Baya güzel. Eyeliner'ın çizgilerini bazen yamuk çiziyorum. O yüzden kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacım var ya. Turuncu eyeliner'ı da ilk kez görüyorum. Baya yakıştı. Aynı zamanda ruj olarak da mı kullanıyorsun? Oha! Ne güzel bir kalem alıyorsun. Hem gözüne sürüyorsun hem dudağına sürüyorsun. Fiyat performans açısından onda on bir kalem ya bu, bayıldım. Bu ne? Of, renklerin güzelliğine bakar mısınız? Allık herhalde ya bu. Of, resmen rahatlatıcı video gibi değil mi? Bu arada kesinlikle makyaj yapmak rahatlatıyor arkadaşlar. Böyle bir etkisi var. Bu bir ayna ama aynı zamanda bir telefon tutacağı mı? Ha, onu alıyorsun ve oraya yapıştırdığın zaman telefonu tutuyor. Mıknatıslı bir ayna o zaman. Aa, bununla aşırı güzel TikTok'lar çekilmez mi? Gerçekten hayatımda gördüğüm en işlevsel özelliğe sahip olan bir ayna bu. Hem ring light hem ayna hem telefon tutacağı. Bu aynanın marifetleri say say bitmiyor. Kesinlikle böyle bir aynaya ihtiyacım var. Net. Bu ne ya, böyle makyaj fırçası şeklinde tasarlanmış bir ayakkabı mı? Bir dakika, onu gerçekten ayağınıza giyiyor musunuz yoksa konsepti mi bu? Umuyorum ki o ayakkabıyı sokaklarda gezip sonra suratınıza makyaj fırçası yerine kullanmıyorsunuzdur. Bu neymiş? Çok tatlı ve sevimli bir şey çıkacak kesin. Dudakla ilgili bir olayı var sanırım. Çünkü içindekilerde yağları gördüm. Bakayım neymiş? Açma yeri ne kadar güzel, kalpli. Aa, kalpli şey aslında bir fırça mıymış? Net dudak fırçası ya bu. Silikonlu bir şey. İlk kez böyle bir şey gördüm. Yeni alınan makyaj malzemesinin jelatinini sökmek mi? Bayılırım. Tabii sonuna kadar batlanmadığı sürece onları sökmek gerçekten aşırı sinirlerimi bozuyor. Şöyle ışıltılı şeylere bayılıyorum. Kelebek ışıltılı bir far paletimi resmen parıldıyor. Oha, çok güzel. İlk kez böyle bir şey gördüm var ya. Paletteki o kısma dokunduğum zaman kelebek şeklinde far çıkıyor. Gözümün kenarlarına falan sürsem aşırı hoşuma giderdi. Çok güzel, bayıldım. Şu tarz peluşlar gördüğüm zaman aklıma Sevimli Canavarlar filmindeki o sevimli ayı geliyor. Gerçekten aşırı benzemiyor mu? Montun kolunu çıkardık ve ayağımıza neden tozluk olarak geçirdik? Çok amaçlı kullanılan bir mont. Gerçekten böyle bir şey gerek var mıydı peki? Hiç bilmiyorum. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Sizin varsa yorumlara. Şu an paket açılışı yapıyoruz ve Bu ne ya böyle? Kaç tane paket? Ne aldınız öyle? Çiçek şeklinde makyaj fırçaları mı? Oha, aşırı güzel görünüyor. Ve onun yumuşaklığını şu an suratımda hissettim. Masaj niyetine şuna bakın, papatya şeklinde. Bayıldım böyle bir şeye. Gerçekten hayatımda gördüğüm en güzel makyaj fırçaları bunlar. Aşırı tatlı. Ben bunların kirlenmesine hiç kıyamam ki. Ben bunları sadece süs niyetine kullanırım yani. Vazo gibi, şuna bakın ya. Pamuk kahküllerle bir daha hiçbir şekilde uğraşmayacaksın mı? Kaşlarına yapıştırıcı sürdü ve kahkülleri oraya mı yapıştırdı? Bazen benimkiler de seri çılgın atabiliyor. Ama böyle bir şeye hayır ya. Ya saçlarım orada yapışırsa, bir daha çıkmazsa çok kötü. Bu arada abla öyle yapınca tek kaşlı gibi oldun. Winx mi? Winx Club Collection mı? Winx tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde, sevimli diyarlara uçarız Winx. Bu arada Winx benim çocukluğumun gerçekten en iyi çizgi filmlerindendi. Ben burada Flora'ydım ve gerçekten onu aşırı severdim. Bak Flora'yı da yeşil yapmışlar. Ya Bloom pembe yapmışlar Bloom'u da. Bir sürü lip gloss. Tekno'yu da severdim ya. Kesinlikle bir sürü lip gloss'um olduğu halde şunu görsem net alırım ya. Gerçekten insanlara neyi nasıl pazarlamanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Net alırdım yani. Bu ne böyle? Ne işe yarıyor bu, anlamadım. Ana bu ne? Diş macunu mu? Hayatımda ilk kez böyle bir diş macunu görüyorum. Virüs gibi görünen şeyi attık ağzımızda çiğniyoruz. Suya falan ihtiyacımız yok. Ağız kokusunu önlemek için bir şey herhalde. Bayağı yedin yuttun sen onu ya. Enteresan. Tak şeklinde küpe yapmışlar. Ben zaten nane şeker hastasıyım. Naneye şeker sakız. Nane olan her şeyin hastasıyım. Misal efendim. Misal efendim. Naneli olan gerçekten her şeyin hastası olduğumun kanıtı bunlar. Bu küpelere hayran kaldım şu an. İçindekileri yiyebiliyoruz. Süper. Oh bu küpeyi tak. Sakıza şekere mi ihtiyacım var? Al küpenden at ağzına, süper. Bayıldım. Hmm, yalnız bu evet bayağı pahalı görünüyor sanki. yirmi dört K gold bir şey bir şey ne? Altından mı yaptınız bunu? Altın aromalı altın parıltılar yapmışlar. Ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Krem gibi bir şey herhalde. Kedi sevdalılarını bu videoya alabilir miyiz? Bu makyaj malzemesinin yanında kedi stickerları göndermişler. Aşırı tatlı değil mi? Bu arada bayıldım. O da pati şeklinde. Çok tatlı. Az önceki dediğim gibi gerçekten kadınları nasıl kandırmanız gerektiğini biliyorsunuz. Para harcamamız için şöyle sevimli şeyler pazarlamanız yeterli. Bu kedi pudrasına kesinlikle ihtiyacım var. Bu bir fondöten ama değişik şekli olan bir fondöten. Normal fondötenden aşırı farklı görünüyor ve bence görüntüsü hiç hoş değil ya. O pütür pütür kıvamlar, sanki çürüdüğünü falan hissediyorum ben onun içinde. Zaten fondöten kullanmıyorum, o yüzden böyle bir şeye ihtiyacım yok. Sizin de olmasın. Makeup Pink Only Viral Nano. Ne ki o, anlamadım. Ne yapıyoruz şu an? O balonun içine böyle pembemsi şeyler mi atacağız? Aa! Harbi balon mu oldu? Oha! Ne işe yarıyor bu peki? Stres topu gibi bir şey mi ya? Bayağı hoşuma gitti. O balonu patlatmadan rahat edemeyeceğim ama şu an. Aa.
Benim patlatmam lazım. Sakız gibi bir şey oldu ya. Aramızda Scooby-Doo hayranları like'la kendini belli etsin. Ben kendime like atıyorum. Yine beş parasız kaldık. İyi mi? Böyle şeyleri çıkarıyorsunuz, ondan sonra almayalım mı? Şuna bakın. Bets kara diyor ya. Bets'in maskarası mı? <laughs> Oha çok tatlı. Wow. Oo. Oo, gözlerim alamıyorum şu an. <laughs> Çok güzel pırıldamıyor mu? Gerçek incileri sanki onun içine sokmuşsunuz gibi. Sanırım bu bir oje. Yalnız çok güzel rengi var ya, simli kırmızıya bayılırım. Çok güzel. Oo, simli bordoya daha da bayılırım. Ay görüntüsü beni benden aldı şu an. Abla <laughs> evet. Dünyanın en büyük pudra süngeri sanırım bu. Böyle bir şeye ihtiyacım olabilir şu an. Ama sen sanki suratına makyaj yapmıyorsun da kendi tokatlıyormuşsun gibi bir hisse kapıldım ama. Yalnız sonuç mükemmel. Ne böyle kelebekli bir şeyler. Ne bu? Kirpik deme. Oha. <gasps> Kelebekli kirpikler mi? Iy, güzel görünüyordu ama kirpikte o kadar güzel görünmediğini fark ettim şu an. Of şöyle koleksiyonlara bayılıyorum işte. Shrek koleksiyonu yapmışlar ya. Eşek, eşek şeklinde <laughs> ruj yapmışlar. İnanamıyorum. Yalnız ruj kutuları falan aşırı cool bir şey. Ay kurabiye şeklinde de yapmışlar. Yerim çok tatlı. Bir sürü rujum oldu halde şunu almıyorsam bana yazıklar olsun. Maşa yapıyoruz. Bu da farklı bir maşa aleti mi? Aa, kendiliğinden dönüyor. İlk kez böyle bir şey gördüm. Teknoloji ne kadar çok ilerliyor ya. Bizim zamanımızda sadece sarardın, bu kadardı. Sim gibi bir şey mi acaba? Simli fondöten gibi bir şey mi? Çünkü etrafa dağılan toz yığınlarını görüyorum. Of, ooo, nasıl sanatsal bir ruj bu. Kesin çok pahalıdır var ya bu. Resmen rujun dışında işlemeler var ya. Bu bir sanat eseri ruju. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Ha, göz kapağın düşmesin diye mi? Yükselsin diye mi? Anlamadım. Ne değişik bir şey ya. Resmen göz kapağına bant koyup bantla yapıştırıyorsun. Ne garip. Seramit ve asit içeren bir şeymiş. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama kutunun şekli ne kadar güzel görünüyor. Sanki içinde bir sürü slime var gibi. Bu krem herhalde. Bu gördüğümüz yüzük lip gloss'lu bir yüzük. Ben su fışkırtan yüzüklere de bayılıyorum. Gerçekten aşırı tatlı değil mi sizce de? Tırnağın lip gloss'unu koyuyorsun. Dudakların kuruduğu zaman tırnağından oh. Doritos şeklinde bir anahtarlık ve bir lip gloss mu? İnanamıyorum şu an. Tadı acaba Doritos şeklinde mi? Doritos'un bu cipsini yemedim. Acaba tadı nasıl? Peynirli bir şeye benziyor sanki. Dudaklarıma peynir tadı ve kokusu almak istemem şahsen. Bir şey yumurta. Bildiğin yumurta kalıbından çıktı ya. Uf, şöyle şeyler açmaya bayılıyorum. Makyaj süngeri. Makyaj süngeri yumurtaya benziyor ya. Gerçekten muazzam bir başarı ya. <laughs> İnanamıyorum şu an. Abla sen ne yapıyorsun peki ya? Ha, Ha, İpek kirpik yaptırdığınız zaman sıcak suyla duş alamıyorsunuz. Sıcak su benim için dünyanın en güzel şeyi. İpek kirpik yaptığım zamanları hatırlıyorsunuzdur belki. O zamanlar çok fazla sıcak suyla duş alamıyordum. Bu tam bana göre ya. Çünkü kirpiklerin dökülüyordu ve dökülünce de iğrenç oluyordu. Bunu banyoya girerken kafanıza yapıştırıyorsunuz. Kirpikleriniz hiçbir şekilde sıcak sudan etkilenmiyor. Bayıldım böyle bir şeye. Gerçekten hayatımın icadı olabilir bu. Sevgililer günü için ruj karıştıran bir ablamız var. Şu an ruj enjekte ediyoruz. Evet. Ha, far paletlerinden falan ruj yaptık. İçinde ne var ya? Of, değişik. Oha, kalpli ruj yapmış. Bir şey diyeyim mi? Bayıldım. Gerçekten aşırı güzel görünmüyor mu? Bambili mi? Gerçekten. Şu koleksiyonları yapmayı bırakın. beş kuruş paramız kalmayacak ya. Bambili lip balm yapmışlar. Çok tatlı. İhtiyacım var. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte her kızın satın almak isteyeceği makyaj aletlerine baktık. Bu videodaki aletlerden hangisine ihtiyacınız var, hangisine ihtiyacınız yok yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.